Bugün çok başarılı bir Ulaştırma Bakanlığımız var. Otobanlarıyla, metrolarıyla, efendim duble yollarıyla bütün Türkiye'yi dantel gibi bir gergef gibi işleyen bir bakanlığımız var sağ olsun. İşte bugünkü otoban, bugünkü duble yollar, bugünkü tünellerin o günkü mantığı olan demir yollarını Abdülaziz Han yaptı. Dedi ki İstanbul'un bir ucundan bir ucuna bağlamam gerekiyor ve halkımın bu hizmetten yararlanması gerekiyor dedi. Uzmanları çağırdı. Halkalı ile Sirkeci arasında bir yol yapımına karar verildi. Uzmanlara dedi ki en güzel yol neresidir arayın ve bulun. Uzmanlar geldi. Dediler ki sultanım, memleketi yani İstanbul'u bir ucu ile bir ucunu birbirine bağlayan bu demir yolu en kolay, en güzel, en pratik ve en ucuz yolla senin sarayının tam ortasından geçiyor dediler. Ne yapmamızı emredersin? Abdülaziz Han'ın ümmetin gökyüzüne altın harflerle işlenmesi gereken, bütün gençlerin ezberleyip dimalarına sokması gereken bir cümle çıktı ağzından. Memleketim, milletim ve devletim için sarayımdan geçmesi gerekiyorsa bu yolun, yatak odamdan dahi olsa geçirin dedi. Ben sarayı feda ediyorum dedi. Bu yüzden Topkapı Sarayı'nın o Mecidiye Kasrı'nın hemen altında bulunan tüm köşkler, tüm kasırlar, saraya ait tüm müştemilatlar yıkıldı ve bugün çok da kullanılmasa da Halkalı ile Sirkeci arasındaki demir yolu Sur-u Humayun adını verdiğimiz Topkapı Sarayı'nın surlarının içinden geçirildi. Abdülaziz Han işte böyle bir adamdı. Ama eğer merak edenler olursa hemen söyleyeyim. Abdülaziz Han ilk demir yolunu İstanbul'da yapmadı. İzmir ile Aydın arasında demir yolu yaptı. Yani ilk sermayeyi İstanbul'a yapmadı. Anadolu'nun her köşesine yaptı. İşte bu demir yolu ana yurdu demir ağlarla ören Abdülaziz Han, ana yurdu demir ağlarla örme işine İzmir ile Aydın arasında bir demir yolu yaparak başladı. Ardından bütün Türkiye'ye ve İstanbul'a demir yolları yaptı. Kendi sarayından Kendi evinden, odalarından vazgeçti. Yakın yıkın dedi. Yeter ki halkım için bu demir yolları yapılsın dedi. Abdülaziz Han devleti için, milleti, memleketi, vatanı ve bu topraklar için mesaisini harcayan, fedakarlıklar yapan, akıp giden, elinden bir kum gibi akıp giden zamanını ve devletini kurtarmak için çok çalışan bir insandı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.